Ama bu iki uçan kapı, bunlar iki uçan kapı. 10 tane uçağı adam onlar kapı. Bizden de bir kişi alacak.
Yani şey de bozuluyor. İlişkiler de bozuluyor.
Merhaba, kolay gelsin.
Size de kolay gelsin. Askeri tatbikat gibi oldu ama.
Nasıl?
Сразу. Запускаю 9 готов. Запускаем 9. 3, 4.
Evet, 2022 yılı sizin de ifade ettiğiniz gibi Mayıs ayının neredeyse sonuna geldik. Orman yangınlarıyla ilgili hazırlıklarımızda biz Orman Genel Müdürlüğü olarak tamamladığımızı ifade edebilirim. Önümüzdeki günlerde hava sıcaklığının yükseleceği, nemin düşeceği de ifade ediliyor meteoroloji tarafından. Bu durumu da dikkate alarak ekiplerimizi hazır hale getirdik. Tabii ki hava şartlarına göre biz hazırlıklarımızı yerine getiriyoruz, yapıyoruz. Ancak önemli olan şey yangının çıkmaması. Bunun için de vatandaşlarımıza gerekli uyarıları da yaptık. Eğitimleri de veriyoruz, verdik köylerimizde de. İnşallah bu yıl daha az yangınlı, hatta mümkünse hiç yangın olmayan bir sezon olmasını da temenni ediyoruz. Biz bu yıl helikopter sayımızı 55'e, uçak sayımızı da 20'ye çıkardık. Bu önemli bir güç aslında ve toplam hava araçlarımızın bir seferde atacakları su kapasitesini de 300 tona yükselttik. Ayrıca bu bizim kiraladığımız, bizim çalıştıracağımız hava araçlarına ilave olarak Milli Savunma Bakanlığımız ve İçişleri Bakanlığımızın bünyesinde bulunan hava araçlarından da bir rezerv güç oluşturduk. Bu kapsamda da 25 tane helikopter, 2 tane de uçak inşallah rezerv güç olarak ihtiyaç anında görev yapacak. Tabii ki burada Çanakkale'den Hatay'a kadar olan devam eden bu hat boyunca ki ormanlarımızın yaklaşık %55'lik kısmını oluşturuyor. Yangına daha hassas olan bölgeler bu bölgeler. Toplamda 21.000 personelimizle bu yangın sezonuna hazırlıklarımızı yaptık. Kara araçlarımızla beraber 21.000 personelimiz de inşallah görev alacak. Çok değişik ülkelerden hava araçları var. Bunların helikopterler ve uçaklar olarak değişik ülkelerden, birçok ülkeden hava aracı var. Şimdi bizler Tarım Orman Bakanlığı olarak, Orman Genel Müdürlüğü olarak yerli gücümüzün de oluşturulmasıyla ilgili hazırlıklarımızı da başlattık. Özellikle uçak satın alınması, helikopter satın alınmasıyla ilgili süreçte başladı. Şu anda onların hazır ihaleleri, satın alma işlemleri de devam ediyor. Ancak henüz sonuçlanmadı. İnşallah onlar da kısa sürede sonuçlanacak.
Helikopterlere ben trafikten